Doğanın derinliklerinde gizemli ve büyüleyici canlılar yaşamlarını sürdürür. Bu canlılardan biri de kendine has özellikleriyle dikkat çeken Çin su geyiğidir. Bugün bu eşsiz türün dünyasına bir yolculuk yapacağız. Çin su geyiği, bilimsel adıyla Hydropotes inermis, Asya'nın sulak alanlarında yaşayan küçük bir geyik türüdür. Bu belgesel, onun yaşam döngüsünü, adaptasyonlarını ve karşı karşıya olduğu zorlukları aydınlatmayı amaçlamaktadır. Bu özel canlıyı daha yakından tanımak, doğanın çeşitliliğini ve kırılganlığını anlamamıza yardımcı olacaktır. Çin su geyiğini diğer geyik türlerinden ayıran en belirgin özellik, erkeklerinin boynuz yerine sahip olduğu uzun, kavisli dişleridir. Bu dişler, üst çeneden aşağı doğru uzanır ve adeta birer kılıç gibi görünür. Bu yapı, onlara vampir geyiği lakabını kazandırmıştır. Bu dişler, özellikle çiftleşme döneminde erkekler arasındaki rekabette önemli bir rol oynar. Bölge ve dişi için yapılan mücadelelerde bu keskin dişler etkili bir savunma ve saldırı aracı olarak kullanılır. Dişlerin uzunluğu bir erkeğin gücünü ve deneyimini de yansıtabilir. Dişlerin yanı sıra Çin su geyiğinin genel görünümü de oldukça dikkat çekicidir. Ortalama olarak elli ila elli beş santimetre omuz yüksekliğine ve on bir ila on dört kilogram ağırlığa sahiptirler. Bu boyutlarıyla geyik ailesinin en küçük üyelerinden biridirler. Vücutları genellikle kahverengi veya gri kahverengi tonlarında kısa ve yoğun tüylerle kaplıdır. Bu renkler, sazlık ve kamışlık gibi doğal yaşam alanlarında mükemmel bir kamuflaj sağlar. Yavrular ise doğumda benekli bir kürke sahip olup bu benekler büyüdükçe kaybolur. Kuyrukları oldukça kısadır ve neredeyse görünmezdir. Kulakları yuvarlak ve belirgindir. Bu da onlara çevredeki sesleri kolayca algılama yeteneği verir. Gözleri büyük ve koyu renklidir. Genellikle uyanık ve dikkatli bir ifadeye sahiptirler. Bu fiziksel özellikler, Çin su geyiğinin hem avcılardan korunmasına hem de kendi türü içinde hayatta kalma mücadelesine yardımcı olur. Özellikle dişler, türün evrimsel başarısında kritik bir adaptasyon olarak öne çıkar. Çin su geyiğinin doğal yaşam alanları, adından da anlaşılacağı gibi su kaynaklarına yakın bölgelerdir. Çin ve Kore Yarımadası'nda özellikle sulak alanlar, sazlıklar, nehir kenarları ve bataklıklar tercih ettikleri habitatlardır. Bu bölgeler onlara hem besin hem de saklanma imkanı sunar. Bu geyikler mükemmel yüzücülerdir ve su yaşamlarının ayrılmaz bir parçasıdır. Nehirleri ve gölleri kolayca geçebilir, hatta avcılardan kaçmak için suya dalabilirler. Su, aynı zamanda onlara serinleme ve parazitlerden arınma fırsatı da verir. Beslenme alışkanlıkları otçuldur. Çeşitli bitki kökleri, otlar, yapraklar ve sazlık bitkileriyle beslenirler. Özellikle genç ve taze bitkileri tercih ederler.
Bu besinler onların enerji ihtiyaçlarını karşılar ve sulak alan ekosisteminin dengesinde önemli bir rol oynarlar. Çin su geyikleri genellikle yalnız yaşayan hayvanlardır. Erkekler kendi bölgelerini belirler ve bu bölgeleri diğer erkeklere karşı agresif bir şekilde savunurlar. Dişiler ise yavrularını büyütürken daha küçük alanlarda hareket ederler. Çiftleşme mevsimi genellikle sonbahar ve kış aylarına denk gelir. Bu dönemde erkekler, dişilerin dikkatini çekmek ve rakiplerini uzaklaştırmak için dişlerini kullanır. Çiftleşme ritüelleri bazen şiddetli kavgalara dönüşebilir. Gebelik süresi yaklaşık altı ay sürer ve dişiler genellikle ilkbaharda doğum yaparlar. Çin su geyiği, diğer geyik türlerine göre daha fazla yavru doğurma eğilimindedir. Bir batında iki ila dört yavru dünyaya getirebilirler. Bu yüksek üreme oranı, türün popülasyonunu sürdürmesine yardımcı olur. Yavrular doğduktan sonra anneleri tarafından özenle bakılırlar. İlk birkaç hafta boyunca yavrular avcılardan korunmak için sık bitki örtüsünün arasına saklanır. Anneleri onları düzenli olarak emzirir ve tehlikelere karşı uyarır. Yavrular hızla büyür ve birkaç ay içinde kendi başlarına beslenmeye başlarlar. Bu davranışlar, Çin su geyiğinin zorlu doğal koşullarda hayatta kalmasını sağlayan adaptasyonlardır. Yalnız yaşam tarzları ve yüksek üreme oranları, türün ekolojik nişini başarıyla doldurmasına olanak tanır. Çin su geyiği, Uluslararası Doğayı Koruma Birliği, I U C N, Kırmızı listesinde hassas vulnerable kategorisinde yer almaktadır. Bu sınıflandırma, türün geleceğinin belirsiz olduğunu ve acil koruma önlemlerine ihtiyaç duyduğunu göstermektedir. Popülasyonları son yıllarda önemli ölçüde azalmıştır. Bu azalmanın temel nedenlerinden biri, yaşam alanı kaybıdır. Sulak alanların tarım arazilerine dönüştürülmesi, kentleşme ve sanayileşme, Çin su geyiğinin doğal habitatlarını yok etmektedir. Bu durum, onların beslenme ve üreme alanlarını daraltarak hayatta kalma şanslarını azaltır. Bir diğer ciddi tehdit ise yasa dışı avcılıktır. Etleri ve geleneksel Çin tıbbında kullanıldığı düşünülen bazı vücut parçaları nedeniyle avlanmaktadırlar. Bu durum, özellikle koruma altındaki bölgelerin dışında popülasyonlar üzerinde büyük bir baskı oluşturur. Yasa dışı avcılık, türün toparlanma kapasitesini ciddi şekilde engellemektedir. İklim değişikliği de Çin su geyiği için giderek artan bir tehdittir. Sulak alan ekosistemleri, iklim değişikliğinin etkilerine karşı oldukça hassastır. Kuraklıklar, sel baskınları ve habitat değişiklikleri bu geyiklerin yaşam alanlarını doğrudan etkileyebilir.
Su seviyelerindeki dalgalanmalar, besin kaynaklarını ve saklanma alanlarını olumsuz yönde etkiler. Bu tehditlere karşı çeşitli koruma çabaları yürütülmektedir. Çin ve Güney Kore'de, Çin su geyiğinin yaşadığı bölgelerde koruma alanları ve milli parklar oluşturulmuştur. Bu alanlar, türün doğal yaşam alanlarını korumayı ve yasa dışı avcılığı önlemeyi amaçlamaktadır. Ayrıca türün popülasyonunu artırmak için esaret altında üreme programları da uygulanmaktadır. Bu programlar, genetik çeşitliliği korumak ve gelecekte doğaya salınabilecek bireyler yetiştirmek için kritik öneme sahiptir. İngiltere gibi bazı ülkelerde de başarılı bir şekilde tanıtılan popülasyonlar bulunmaktadır. Çin su geyiği, vampir geyiği lakabının ötesinde doğanın en ilginç yaratıklarından biridir. Boynuzsuz olmaları ve keskin dişlere sahip olmaları, onları geyik ailesi içinde benzersiz kılar. Bu adaptasyon, milyonlarca yıllık evrimin bir sonucudur. Bu tür, aynı zamanda mükemmel bir yüzücü olmasıyla da bilinir. Suya olan bağımlılıkları, onlara hem besin hem de güvenlik sağlar. Avcılardan kaçmak için suya dalabilmeleri, hayatta kalma stratejilerinin önemli bir parçasıdır. Çin su geyiği, yüksek üreme kapasitesiyle de dikkat çeker. Bir batında birden fazla yavru doğurabilmeleri, popülasyonlarının hızlı bir şekilde toparlanmasına yardımcı olabilir. Ancak bu potansiyel, yaşam alanı kaybı ve avcılık gibi tehditler nedeniyle tam olarak kullanılamamaktadır. Bu eşsiz türün korunması sadece Çin su geyiği için değil, aynı zamanda sulak alan ekosistemlerinin genel sağlığı için de önemlidir. Her tür, ekosistemdeki karmaşık dengeyi sürdürmede kendine özgü bir role sahiptir. Bir türün kaybı tüm ekosistemi olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle Çin su geyiği gibi hassas türlerin korunması hepimizin sorumluluğundadır. Bilinçli tüketim, sürdürülebilir yaşam tarzları ve doğa koruma projelerine destek olmak, bu türlerin geleceğini güvence altına almanın yollarıdır. Eğitim ve farkındalık bu çabaların temelini oluşturur. Çin su geyiğinin gizemli dünyasına yaptığımız bu yolculuk, doğanın ne kadar çeşitli ve değerli olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Bu büyüleyici canlıların gelecek nesiller tarafından da görülebilmesi için hep birlikte hareket etmeliyiz. Onların varlığı, gezegenimizin biyolojik çeşitliliğinin bir simgesidir.